Arkadaşlar merhaba. Elbistan'ın halini göstereyim depremden sonra. Fazla gelmedim ben. Köyde yaşıyorum. Köyünde fazla sıkıntı yok köylerde. Merkez tamamen yıkılmış durumda. Açık olan hiçbir esnaf yok. Birkaç tane yer açık. Bugün berberim açmış, yarın kapalıymış. Tıraş olmaya geldim. Evet, şöyle bakın. Mukadderat diyorlar ya işte. İnsanoğlu dinden soğuyacak yakında. Bu arada bilgi vereyim. Elbistan Belediyesi'ni acilen yıktılar. Neden acaba? Hatay Belediyesi'nde de aynı işlem olacaktı. Medyaya yansıdığından orayı yıkamadılar. Evrakların falan olduğu yeri. Burada hemen yıktılar. Evet. Şurası vergi dairesiydi. Şurada yıkık bir bina var. Öyle. Elbistan'da hayat 15 gündür yok. Hala da yok. Olmaz. Olacağını da zannetmiyorum. Bütün esnaflar falan il dışına gittiler. Şöyle. Burası yanmış. Nasıl yanmış burası? <clears throat> Dörtte üçü neredeyse yıkılmış durumda. Ağır hasarlı. Geri kalan da zaten muhtemelen yıkacaklar. Halimiz harap. Burada artık hayat sıfırdan başlayacak ama nüfus bu kadar kalır mı bilmiyorum. Abi geçmiş olsun. Ne yapıyorsunuz? Nerede dükkan nereye taşıdınız?
Abi İstanbul Ucuzluğun karşısında.
İstanbul Ucuzluğun karşısında. Çalışıyor şu an. Tamam. Eyvallah. Bakın buradaki bina fırın vardı altında. Olgun pide fırını. Meşhur bir fırındı. Yani yılların 40-50 senelik fırın.
Burası gitmiş, çökmüş tamamen. Buralar böyle. Şimdi buralar eski yerleşim yerleri. Eski binalar. Bir de işte konutların olduğu yeni yerleşim yeri var. Saraykent. İşte oralarda çok fena durumda. Yeni binalar ağır hasarlı. İşte benim babamın, abimin binası ağır hasarlı. Orada bir sürü bina yıkıldı. Daha 2 ay olmuştu bizim biradere ev almıştık. Çok kötü durumda. Durum böyle. Buralar dükkandı çoğunluğu. Eski binalar. Şehir merkezi çoğunluğu. Çoğunluğu yıkılmış durumda. Özellikle belirteyim. Fırınların olduğu binaların tamamı yıkılmış durumda arkadaşlar. Direkt çökmüş. Eğer bulunduğunuz ikametin altı fırınsa ya o fırın kapattırın ki uzun süre çalıştıysa artık o binaya bir etkisi olmuştur. Ya da siz sağlam bir binaya geçin. Bakın karşı taraf. Orası yeniydi aslında. Orası da yıkılmış. Sağlam bir altında fırın olmayan, özellikle dükkan olmayan, burada nerede dükkan varsa üstü dükkan olan binaların çoğu yıkıldı. Ya kolonları seyrek bırakıyorlar. Hani dükkanın kullanım alanı fazla olsun diye. Ya da işte kenar tutan tuğlalar olmadığından bina direkt çöküyor. Bakın buralar bir kat aşağı çökmüş durumda. Şu yıkılan binanın altı fırındı. Buralar tamamen sıkıntılı durumda arkadaşlar. Yani ülkemiz deprem ülkesi. Şimdi Elbistan'da bu kadar şiddetli bir deprem tabi beklenmiyordu. Ama artık düşüyordum bu arada. Artık ülkemiz deprem ülkesi arkadaşlar. Nerede ne olacağı belli değil. Yeni fayların oluştuğu söyleniyor. Karşı yıkılan binalar. Arabamıza binelim. Size birkaç yer göstereceğim. Gerçi YouTube'da çok görürsünüz yani Elbistan'la ilgili o çoğunlukla yıkılan yerleri gösteriyorlar.
Annemlerin oraya gideyim. Eski evine. Bir çiçeği kalmış, onu da alayım da kadının içi rahatlasın. Şöyle kemerimizi de takalım. Arkadaşlar bu videoyu bilgilendirme amacıyla çekiyorum. Kesinlikle 2 katlı, 3 katlı evlerde, binalarda oturun. Biz köye yeni ev yaptırmıştık işte. 4 kat olacak şekilde ama 2 katını yaptırdık. Gerisini yaptırmadık. İyi ki yaptırmamışız. Sağlam bir bina yaptırmaya çalıştık kendi imkanımızla. İyi ki de yaptırmamışız 3 katları. 2 kat. Şükür Allah yüzümüze baktı. Hiçbir sıkıntısı yok depremden dolayı. Gayet sağlam. Bir de burada özellikle sert zemindeki binalar daha çok hasar aldı. Bunu da bir mühendis arkadaşıma sordum ben. Bu ilk deprem 4.17'de olan Maraş Pazarcık'taki deprem uzun süreli olduğundan dolayı uzun süreli olan depremler sert zeminde daha çok etki ediyormuş. Böyle söyledi. Tabii benim o konuda bilgim yok, yeterliliğim yok. Onu yorumlamayacağım. Şimdi şuralara da bakın. Evet, karşı taraflar. Yani çoğu bina yıkık durumda arkadaşlar. Gerçekten Elbistan'ın hali içler acısı. Tabi ileriye gidemiyoruz herhalde. Akbank duruyor mu? Akbank duruyor da paralarımızı çekemiyoruz. Nakite ihtiyacımız var. İşte şuradaki bina. Altı bunun şeydi. Beyaz eşyaydı. Bu da yeni bir binaydı aslında. Bakın haline görüyorsunuz. Nakit ihtiyacımız oluyor tabi. Ya hayat durdu bir nebze. Yani <laughs> kendimizi stand-by aldık ama ihtiyacımız da oluyor tabi. Şöyle bakın, bakın. Çok kötü durumda yani Elbistan gerçekten yıkık tamamen. Şuradan gidebilirsem göstereyim. Aa, bura kapalı. Bu cadde ve bunun dikeyine gelen Ahmet Karacabey Caddesi tamamen gitmiş durumda arkadaşlar.
<clears throat> Bakın orada bir bina yine şey yapmış. Yani ayakta duran binalar ağır hasarlı. Şu bina <laughs> nasıl ayakta onu şaşırıyorum şu an. Candar Gazi İşhanı burası. Altı önceden köylerin işte süt ürünlerini sattığı yerlerde. Çok rutubetli bir yerde. Bakın şuradaki bina yan yatmak üzere. Evet. Tabii ki afet bu. Allah'tan, yani Allah'ın verdiği bir afet ama her şey kader planında arkadaşlar. Kendi elimizde. Sağlam bina yaparsak neden bu şekilde olsun? Olmaz. Burada bir bina çökmüş. Şu Ahmet Karacabey tamamen çökmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan eğer arkada araba gelmezse, müsait olursa, şu cadde bak tamamen çökmüş durumda. Evet. Şuradaki binalar. İşte biz kendi elimizle kendimize yapıyoruz. İşçilikten kaçıyoruz. Ucuz olsun istiyoruz. Şura kenar gitmiş. Riskli aslında. Ceyhan Nehri şurası arkadaşlar. Ceyhan Nehri. Ya 5 senelik hükümet konağı hasar görür mü ya? Devletin, şurada bir bina gitmiş. Devletin yaptığı yol böyle bu şekilde. Doldurma işte. Doldurursan böyle olur kardeşim. Dere yatağı kendi yolunu bulur. Şurada emek siteleri vardı. Oralar sıkıntılı. Bir sürü vefat eden var. Allah rahmet eylesin. Devletin yaptığı bina arkadaş 5 senelik ya. 5 senelik bina gitmiş. İşte böyle yaparsak böyle oluyor arkadaşlar. Bakın şuradaki binalar. Bura dere yatağı, yani burası Ceyhan Nehri kardeşim. Buranın altında su gidiyor ya. Buralara bina yapılırsa bu olur yani. Buralar önceden yeşillik alandı. Maalesef. Bakın şuradan ben biliyorum. Şurada yani binanın temelini çok sağlam attılar ama ya devamlı su çektiler pompalarla. Ceyhan Nehri'ne aktardılar. Şu binalar sağlam gibi görünüyor ama içleri nasıl? Dışarıdan çok sağlam görünen binalar, içeriye giriyorsun. Ya böyle bir şey olamaz ya. Allah korusun. Yani gerçekten büyük bir deprem atlattık. Ha, O mühendis arkadaşımın söylediğini yine, yani farklı bir şey sözü var. Ya eğer binadan sağlam çıktıysan sağlam kardeşim diyor. Yani sağlam çıktıysan, sen canın yerinde çıktıysan sağlamdır diyor. Ben ona katılmıyorum tabii de. Şuralar çadır kent arkadaşlar. Hatay'a gitmediği söyleniyor ama buralara yeterli sayıda geldiğini düşünüyorum ben çadırın falan. Zaten ilçe tamamen boşaldı. Burada site vardı. Komple site çöktü. Denizkent sitesi. Şuralar çadır kent dediğim gibi. Burası Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi. Evet. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi burası. Şu siteleri, yani Elbistan'ın en pahalı siteleri. Buralar da çok kötü durumdaymış söylediklerine göre. Artık hasar ne kadar hasarlı, ağır mı, orta mı onu bilmiyorum. Ne oluyor? İşte bak, CHP'nin olduğu yerde Hatay'da ne yapıyorlar? Hemen belediyenin evraklarının olduğu yeri yıkım kararı alıyorlar. AK Parti'nin olduğu yerde de aynı şeyi yapıyorlar. Yaptılar, yıktılar. Önemli olan parti değil arkadaşlar. Adam adamsan, dürüstsen A partisi, B partisi, HDP bile olsa fark etmez. Dürüst olacaksın. Liyakatlı insanlar olacak. O parti bu parti değil. Şurada teyzemin evi vardı. Durumunu bilmiyorum. Bir bakayım. Ha, bakalım. Gitmiş ev de. Bizim şu bina ilk çöken binalardan, o ilk depremde 3 katlı. Şurada teyzemin evi herhalde. Bura mıydı? Evet, şu binaydı. Bina gitmiş, yok. Şu yan tarafta öyle. Ya ben buralara girilmez. Karşı hasarlı bina bakın. Yan duruyor bence. Sıkıntılı. Şu vitesi küçültelim. <clears throat> Dünyanın parasını alıyorlar. Güzel güzel isimler veriyorlar. Bakın Nezih Kent, Saraykent'in eski Saraykent binalar, şu karşınızda görünen binalar eski Saraykent binalar. Onları yıktılar. İşte buraları yaptılar. Buralar da tabi biraz zor yapıldı. Müteahhiti falan battı, iflas etti, kaçtı, maçtı.
Ne oldu? Patladı yine. Bakın. Dünyanın parası. Dünyanın parasını verdik. Aldık. Gitti. Bizim cebimizden gitmiyor. Milli servet gidiyor burada. Bizim birader 10 sene çalıştı. Anca bir ev alabildi. Zaten 10 senede de almak da artık Türkiye'de mucize de. Ne oldu? 10 senelik emek gitti. Ha, Allah can sağlığı versin. Allah can sağlığı versin. Bakın şuralar çok kötü. Saraykent burası. Saraykent'in kenarından gidiyorum. Çok yıkılan bina var. Elbistan'ın en gözde yerlerinden biriydi burası. Birkaç yerinden biriydi. Gitti arkadaşlar. Mal mülk hikaye. Hikaye. Allah can sağlığı versin. Öyle işte durum. Durum kötü. Bak şu binalara bak. Bir kat çökmüş şu bina. Altında market vardı. Bir kat yok. Ayakta gibi duruyor da bir kat yok. Şu bina aynı şekilde bakın. Gitmiş. Üzülüyor insan. Ya eş dost gitti. Akrabadan şükür yani tanıdık yok da. Eş dost gitti. Bir arkadaşım vardı. 12 kişi bir evde gittiler arkadaşım. Şimdi hani bu konular çok konuşuldu da buraya yardım, yani şu enkaz çalışmaları arkadaşlar çok geç başladı. Yani insan çıkartma, bura kapalı, bakın buradaki evler. Şu tarafa gidecektim ama dolaşıp gideceğiz herhalde. Geç geldi arkadaşlar. Gönül isterdi ki bir an önce müdahale edilsin. Ki halkın beklentisi de oydu. Gerçekten yani tabii daha önce böyle bir büyük deprem yaşamadım ben. Gerçekten enkazın altında bir sürü insan bekledi. Kurtulmayı bekledi. Kurtarılmayı bekledi. Ama maalesef maalesef yetişemediler. Ya bir hafta 10 gün bekleyen insan var ya. Benim küçük kardeşimin eşinin arkadaşı mesaj atıp durdu ya. Ya kadıncağız 8 aylık hamile. 4 gün boyunca mesaj attı. Şu binanın altındayız, şuradayız diye. En son 5. gün çıkarttılar. Cenazesi çıktı. Ne olacak? Gitti işte. Gitti canlar.
Daha bizim burası ikinci deprem yaşadı. Gündüz yaşadı. Burada fazla can kaybı yok. Yani ilçe nüfusuna göre gerçekten yani gene vardır 2000 civarı ama 1000 olarak açıklıyorlar. Yani açıklanıyor bilmiyorum. Benim tahminim 2000 civarıdır. Şurası bizim bir dostun eviydi. Orayı onu bir arayalım ya. Durumu nasılmış? İkinci depremi yaşadık ama ilk depremde bir sürü insan enkaz altında kaldı arkadaşlar. Özellikle Maraş, Hatay bölgesinde. Ne olması lazım? Güzel bir teşkilatlanma olması lazım. Güzel bir teşkilatlanma olması lazım ama olmadı. Niye olmadı? Onu da artık bundan sonra herkes bunun cevabını aramalı. Evet, çok üzgünüz. Yani Ukrayna'da savaş oldu. Orada savaşın etkisi bir senede anca bu kadar işte. Hem maddi hem de can kaybı olarak arkadaşlar. Herkes evini taşıma derdine düştü. Şurası bizim annemlerin evi. Şimdi bir çiçeği var. Onu alayım da çıkayım. Evimizi taşıdık şükür. Şöyle şuraya durayım. Şu bina sağlam şeyi verdiler. Şuraya duralım. Allah korusun yine de. Deprem anında. Bismillah diyelim, gidelim bakayım. Evet. Bu binaya nasıl sağlam verdiler, bu çatlakları görmediler mi acaba? Şöyle. Herkes ev taşıma derdine düştü. 30 bin lira devlet desteği var ya. 30 bin liraya bir buzdolabı alınmıyor ki kardeşim. Millet risk alıyor ama yapacak bir şey yok. Evini taşıyor işte adam. Evini taşıyor. Bu bina da yıkılacak. Bizim bu bina da yıkılacak. Şu yanımızdaki sağlam verilen yıkılmayacak herhalde. Aslında şu balkonun kolonunda bir sıkıntı var. Bir de merkezde olan bir kolonda sıkıntı var herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir ve temmim bil hayır. Evi gösterelim şöyle size. Yıkık çoğu yer. Şimdi karanlık. Şöyle bakın. Şu bina. İşte binalar dışarıdan sağlam görünüyor ama neyse, bundan sonra karanlığa geldik, kapatıyorum. Sağlam bina yapın. Fazla kat yapmayın. Allah korusun, depremi kimse yaşamasın inşallah. Ama çok katlıdan uzak durun arkadaşlar. Gerçekten büyük depremler yaşıyoruz ülke olarak. Deprem öldürmez, bina öldürür. Bunu da unutmayalım. Kadere iman ediyoruz ama insanoğlu kendi kaderini kendisi oluşturuyor. Evet. Lütfen sağlam ev yapın. Bismillah. Gel bakayım annemin sevdiği çiçek. Kapatıyorum. Herkese hayırlı ömür diliyorum. Kolay gelsin herkese.